Osmanlı İmparatorluğu'nda adalet öyle sadece mahkeme salonlarında kalmazdı. Hayır, tam tersine halkın gözü önünde meydanlarda tecelli ederdi. Peki terazi ve kılıç arasındaki o hassas denge nasıl işliyordu? Gelin Osmanlı'nın ceza adalet sisteminin derinliklerine şöyle bir dalalım. Şöyle bir düşünelim, bugün alıştığımız sistemde mahkemeler kapalı kapılar ardındadır, değil mi? Şimdi bir anlığına hayal edin, bir cinayet davası ya da bir hırsızlık yargılaması şehrin en kalabalık meydanında herkesin gözü önünde yapılıyor. İşte Osmanlı sisteminin belki de en çarpıcı yönü tam olarak buydu. Adalet resmen halka açık bir gösteriydi. Yani Osmanlı'da adalet sadece verilen bir karar değildi, aynı zamanda çok güçlü bir mesajdı. Bu mesajın da herkese ulaşması lazımdı. Bunun için de adaletin bizzat halk tarafından görülmesi, hatta bir nevi tecrübe edilmesi gerekiyordu. Buradaki amaç aslında çift yönlüydü. Bir yandan suça meyilli olanları caydırmak, diğer yandan da halka, devletin düzeni koruma konusundaki o mutlak gücünü ve kararlılığını göstermek. Bakın, düzeni bozanın sonu budur demek gibi bir şey. İşte bu inanç cezayı devletin halka yolladığı bir bildiriye dönüştürüyordu adeta. Her infaz, atılan her kırbaç aslında iktidarın yazdığı ve halkın okuması gereken bir ders niteliğindeydi. Peki tamam, adalet halka açıktı da farklı suçlar için ne gibi sonuçlar doğuruyordu bu durum? Şimdi gelin o cezaların yelpazesine ve suçla ceza arasındaki o bazen korkutucu ilişkiye daha yakından bakalım. Kanunlar suçları temelde 3 ana gruba ayırıyordu. Ama bakın, burası çok ilginç. Verilen ceza sadece suçun ne olduğuna değil, bazen suçu işleyenin toplumdaki konumuna göre bile değişebiliyordu. Yani bir paşayla sıradan bir esnaf aynı suçu işlediğinde aynı cezayı almayabiliyordu. Cezalara gelince yelpaze gerçekten çok genişti. Basit bir para cezasından başlıyor, sürgüne gidiyor, hatta iş hırsızlık için baş parmak kesme, boğma gibi en acımasız bedensel ve ölüm cezalarına kadar varıyordu. İyi ama bu kadar ağır, bu kadar geri dönülmez cezalar varken bir insanın suçlu olduğuna nasıl karar veriliyordu? Yani hükme giden yolda cezaların kendisi kadar acımasız mıydı? İşte bu sorunun cevabı uygulanan o sert cezalarla tam bir tezat oluşturan şaşırtıcı derecede gelişmiş bir hukuki süreci ortaya koyuyor. Her dava öyle aceleye getirilmiyordu. Titizlikle yürütülen iki temel aşamadan geçiyordu. Önce soruşturma, sonra yargılama. Aslında bu, suçu kanıtlanana kadar herkes masumdur ilkesinin o dönemdeki bir yansıması gibiydi. Yani karar öyle bir kişinin lafına veya bir dedikoduya bakılarak verilmiyordu. Önce tanıkları dinleniyor, bilirkişilere danışılıyor, raporlar toplanıyor ancak tüm bu somut delillerden sonra yargılama başlıyordu. Bu da bize sistemin dedikoduya değil, delile ne kadar önem verdiğini gösteriyor. Tabii kağıt üzerinde her şey harika ama gerçek hayat her zaman öyle miydi?
Pek değil. Bir yanda kanun önünde herkes eşittir gibi yüksek idealler var, öbür yanda ise maalesef rüşvet, yolsuzluk, adam kayırma gibi insani zaaflar adaletin çarkına çomak sokuyordu. Peki, mahkeme bitti, hüküm verildi diyelim. Hapis cezasına çarptırılanları o duvarların ardında ne bekliyordu? Osmanlı'da hapishane sistemi temelde ikiye ayrılıyordu. Bir yanda tutukluların yargılanmayı beklediği Mevlevi haneler, diğer yanda ise mahkumların cezalarını çektiği adıyla bile korku salan o meşhur zindanlar. Ne yazık ki ikisi de insani koşullardan fersah fersah uzaktı. Mahkumlar için hayat, karanlık ve pis odalar, yetersiz yemek ve sürekli kötü muamele demekti. Arada bir yapılan reform çabaları da ne yazık ki bu korkunç koşulları değiştirmeye pek yetmedi. Bütün bu tarihi detaylardan sonra gelelim en can alıcı soruya. Yüzlerce yıl öncesinin bu adalet sisteminin bugünkü hukuk dünyamızla ne gibi bir bağ olabilir ki? Aslında yüzyıllar içinde imparatorluğun hukuk felsefesi de kendi içinde bir evrim geçirdi. Sadece cezalandırmaya odaklı klasik dönemden, yavaş yavaş suçun sosyal ve psikolojik nedenlerini de anlamaya çalışan daha modern bir anlayışa doğru bir geçiş yaşandı. İşte bu felsefi değişim adaletin amacını kökünden değiştirdi. Bir zamanlar amaç sadece cezalandırmak ve ibretlik bir gösteri sunmakken modern anlayışta rehabilitasyon, yani suçluyu topluma yeniden kazandırmak ve insan hakları ön plana çıktı. Ama bütün bu farklılıklara rağmen Osmanlı hukukunun temelindeki o sağlam ilke, yani kararların delillere dayanması ve gerçeğin titizlikle aranması, günümüz hukuk sistemine bıraktığı en kalıcı ve en değerli miras oldu. Sonuç olarak Osmanlı adalet sistemine yaptığımız bu yolculuk bize şunu gösteriyor. Bir toplumun adalet anlayışı aslında o toplumun kimliğinin bir aynası gibidir. Düzen, güç ve insanlık hakkındaki en derin değerlerini kendi insanlarını nasıl yargıladığı ve cezalandırdığı üzerinden okuyabiliriz.